Beşiktaş'ın transfer listesinde Jeremie Boga var. Sezona Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde Avrupa'da ve Süper Lig'de başarı elde etme amacıyla giriş yapan Beşiktaş, kış transfer döneminde hücum hattını güçlendirme planları yapıyor. Alejandro Lacazette, Matias Vargas ve Jorginho gibi isimler siyah beyazlıların gündemini meşgul ediyor. Giovanni Van Bronckhorst'un verdiği talimatlar ve Hasan Arat'ın koordinasyonuyla oluşturulan transfer listesi Fransa'ya yöneldi. Fanatik'in aktardığı bilgilere göre Beşiktaş, Fransa Lig bir takımlarından Nice'te forma giyen Jeremie Boga'yı yakından izliyor. Fildişili futbolcunun iki bin yirmi yedi yılına kadar süren sözleşmesi bulunuyor ve mevcut piyasa değeri on beş milyon euro olarak belirleniyor. yirmi yedi yaşındaki Boga, sahada çok yönlülüğüyle dikkat çekip hücumun her alanında görev alabiliyor. Habere göre, Fransız kulübü Jeremie Boga'yı satmayı düşünmüyor ve yıldız oyuncuyu kadrosunda tutma niyetinde. Ancak Beşiktaş yönetiminin ciddi bir şekilde Nice ile iletişime geçeceği ve ikna çalışmalarına başlayacağı ifade ediliyor. Bu sezon on bir maçta altı yüz seksen bir dakika süre alan Boga, iki gol ve bir asistlik performans gösterdi.